Düğmeye çek. Ha.
Şuna.
Kırmızı bak kırmızı ışık var ya arkasında.
Tamam.
Çekiyor şimdi.
Yeter, basma. Yeter, basma. Bekle.
Senin adın ne?
Eylül.
Soyadın?
Yücel.
Bugün nereye gittin?
Camiye.
Ne yaptın?
Unuttum.
Kaç dakika yazıyor üzerinde?
49.
49. Bir saat çekiyor o zaman.
Hı hı. Salut.
Baba, bakayım.
Tabii.
Dur dur kızım.
Kendime bakayım.
Sen göstereceğim.
Zoom yapabiliyorsun ha istersen.
Unuttum.
Ne?
Salut.
Regarde, regarde.
Bak bir bak. Hoca.
Salut. <laughs> Regarde.
Baba ben de çekeceğim.
Regarde.
Dur dur.
Ben de annemi çekeyim mi?
Dur önce bir oyna.
Poponu salla, çeksin.
Ellerini.
Hı?
Kol bastı yap hadi kol bastı.
Evet, kol bastı oyna hadi. O zaman halay çek.
Oyna.
O zaman çekme. Uyutacağım gel. Eylül oynamazsan uyursun. Kol bastı hadi.
Şarkı söyle.
Ha kol bastı oyna bak.
Ha, çok güzel oynuyor bu kız ya. Bir de bana bir öpücük gönder. Dur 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 oynamadan.
Bir de halay.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorum.
Oynarken çek.
Bir de halay, bir de halay. Halay çek hadi, biliyordun ya.
Ha, utanıyorum.
Şuna basınca tekrar.
Kimden utanıyorsun?
Evet.
O gözünü kapatsın.
Durdurmak için.